Her şey çok güzeldi. Sanki masalda gibiydik. Onu çok seviyordum. O da beni çok seviyordu eminim. Evlilik hayalleri kurardık. O hayaller hep yarım kaldı. Beni sevmiyormuş artık. Öyle söyledi. Neden diye bile sormadım. Beni neden sevmiyorsun diyemezdim ki. Sevmedi işte. Bir süre o yoluna baktı. Ben de yoluma bakmaya çalıştım. Olmadı. Ona sürekli mesajlar attım. Hep de görüldü yedim. Arkadaşlarım sürekli moral vermeye çalıştı. Ailem halim için endişelendi. Herkes bana "Mecnun, gencecik adamsın, başka kız mı yok?" diyordu. Vardı ama her sokağa çıktığımda herkes gözüme aynı geliyordu. Hep aşık olduğum kadını görüyordum.
Benim de sahneler aklımda, seninkilerden farklı ama artık kendini kandırma. Sen Leyla'sını arayan gerçek Mecnun'dun, bense Leyla bile değildim. Ama sen hep gerçek Leyla'ları aramaya devam ettin. Belki de buldun, bilmiyorum. O gün son kez yanına konuşmaya geldiğimde her şeyi yüzüne vurmak istedim. Canımın nasıl acıdığını bil istedim. Yapamadım. Yalvarmanın gözümde hiçbir önemi yoktu. İhanet etmiştin bir kere. Son kez konuştuk ve bitti. O gün son kez beni eve bırakmak istedin. Kabul ettim. Artık beni veya başka bir kızı aldatamayacaktın. Ne ben sahte de olsa eski Leyla'yım, ne de sen eski Mecnun.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bohem sundu. Bye bye.